Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber başlangıçta gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar video nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı, bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, dünyaya girdik. Bugün başlangıçta gördüğünüz gibi maden alacağız işte. Arkadaşlar bir saniye. Şu an ben elimde eşyalarım falan var. Direkt madene gidiyorum. Orada kazıp mazıp geleceğiz. Arkadaşlar geçen gün maden falan gördüm, keşfettik. Kendi başıma. Yakın buraya, bayağı yakınmış. Hiç gitmediğim için görmedik. O şimdi gideceğiz ve beraber göreceğiz. Oraya varınca videoyu başlatacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şu an o madene vardık. Şimdi direkt atlıyorum. Orada su vardı diye hatırlıyorum. Nasıl yani? Nasıl yani? O zaman benim merdivenlerden ineriz. Arkadaşlar video kasıyor olabilir çünkü sürüm falan düşük. Biraz kasıyor. Minecraft oyun oynayınca kasıyor arkadaşlar. Yine oraya varınca video başlatacağım. Bu sefer merdivenlerden git. Evet arkadaşlar, şu an vardık. Yeni set falan aldım. Kılıcı da yeniledim. İşte öyle. Bu nereden geldi? Oha! Havadan şey geldi lan. Bakın şurada da demir var. Tam şurada. Şurada bakın. Şurada var. Oradaki ne? Enderman mi lan o? Gözüne bakayım gelsin. Boşver. Şimdi direkt gidelim ya. Şuralara bir taş koyalım. Yol yapalım oraya doğru. Çünkü biz hep böyle yaparsak biraz zor olacak. Şöyle. Gitme kardeş. Let's go. Şöyle. Bir de Yok. Şimdi gidelim. Maden avlamaya. Şunları orada dur, kömürü alalım değil mi? Yok ya da almayalım. Boş ver. Kömür çok var çünkü. Ya da o demiri hiç çıkmakla uğraşamam. Buradan gideceğiz. Aha demir. İnşallah çok vardır. Bazen çok çıkıyor arkadaşlar. İnşallah çok çıkar da zengin oluruz. Bence 10 tanesi var. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çünkü bazen çıkıyor. Ben bu madende çok şey buldum. Videoları çekmediğim zaman. Kaç tane oldu şu an merak ediyorum. Oo. İyi ki gelmişiz lan buraya. En şanslısı benim. Videonun başlığı da belli. Adam olacaksın kardeş. Söyleyin insanlara. Minecraft'ın başkanı geldi. Bir de elmas çıkıyor. Bu maden şanslı demedim mi size? Videodan önce girmiştim. Elmas falan bulmuştum ama öldüm diye kaybolmuştu. Oğlum bu oyunda ilk defa elması buluyorum ya. Oyunu kaydetmeden öldüm. Oyundan çıktım sinirlendim diye galiba. Şunları da. Şöyle gidelim. Uy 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 uy. Aa. Madencilik günü güzel geçiyor. Güzel bir madencilik günüydü. Senle hiç uğraşamam diyordum. Şöyle gidelim. Dur, sonra gideriz buraya. Selamun aleyküm aslan parçam. Sen nereden geldin? Oy oy, cana bak. Çok azaldı. Sizin etinizi yiyeyim de kıskanın. Şunu şöyle yap. Şunları da şöyle yap. Yemekleri şöyle al. Bir tane bırakayım da arkadaşlar. Ha, yiyemiyoruz. Bu videoda çok şanslı değilsem ben neyim? Burada da şöyle 4 elmas çıksın. Hayırlı olsun arkadaşlar, elmas set yaptım, video başlığı. Elmas buldum, elmas set yaptım.
Yeter lan yeter. Bir tane daha yok mu? Kaz etrafını. Çıkabiliyor bazen arkadaşlar. Demir. Buradan bir yere çıkıyor. Etrafını kazak gidelim. Arkadaşlar bu arada kurgu falan değil, ben koymadım onları. Buraya nasıl çıkacağız? Şunlarla. Mikrofonun şeyi. Aga be. Çok şanslıyız arkadaşlar. Heh, çıktığımız yermiş. Bak arkadaşlar buna karışmayınca hiçbir şey yapmıyor size. Bakın. Hiçbir şey yapmıyor. Akşamları saldırıyor diye biliyorum sadece. Şimdi şöyle geri dönek. Dur. Görüşürüz. Ben burada yoktum. Aha burada da. 12 elmas var. 38 de demir var arkadaşlar. Bu videoda şanslı değilsek ben neyim? Çok şanslıyız arkadaşlar. Yorumlara yazın. Size de böyle şeyler oluyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın da görelim kimler olmuş böyle. Bu kadar elmas falan bir arada. Öbürü nerede? Aleykümselam. Şöyle yarının videosu arkadaşlar bu. İyiyim arkadaşlar. Şuraya çok yüksek kömür toplayak. Ama ondan önce şey yapacağım arkadaşlar. Görürsünüz ya. Şimdi anlatamam, yorucu olur. Ya da dur anlatayım. Merak etmeyin. Şey arkadaşlar. Bir tane crafting table yapak. Onunla kendimize şey yaparız. Onu adını unuttum ya. Elma kazmamızı yenileriz. Şurada odunlar vardı arkadaşlar. İşte. Kim kalmış eski Minecraft oyuncularından?
Aleyküm selam. Selam aleyküm. İnsan bir seslenir kardeş ya. Arkadaşlar bu arada bilmediğimiz şeyler videosu gelecek. Bu hafta içinde atabilirsem video. Haberiniz olsun. Oğlum bir rahat bırak ya. Yürü git. Başka bir yer yok bir de benim. Sen de git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Senin etini yiyeyim de gör gör. Gözünün ölünün yanında yok. Canın çekti değil mi? Şunu patlatayım mı arkadaş? Güzel canım güzel gitti. Bunu ayrı beğendim. Kasma be bu. Şuraları kır. Soba yapalım. Değil mi arkadaşlar? Eski Minecraft oyuncularından kim kaldı? Siz yokken biz vardık. Öleceğim. Cana bakın. Cana bakın. Hafiften de videoyu bitiririz. Elmas buldum videosu. Yarın kaldığımız yerden devam ki arkadaşlar. Galiba bu bir şey bizi doyurmuyor ya. Biraz tane daha yiyeyim. Zehirleniyorum hemen. Şöyle yapalım. Hop, crafting table. Hop, soba. Yok ya. Sobayı crafting table'da yapıyoruz. Şöyle bir de sobamızı yapalım. Ocakmış. Ocak ocak fark. Şunu kır. Hatta şöyle yapalım. Evimize gidelim arkadaşlar. Videoyu da bitirelim. Elmaslarımızı koyalım. Siz de görün. Videoyu bitirelim. Değil mi arkadaşlar? Video çok uzun olmasın. İnsanlar izlemiyor.
İnşallah bir gün ünlü olurum da bu videolara değer. Buraya da böyle bir şey yaptım düşmeyeyim diye arkadaşlar. Merdivenden hızlı çıkıyorum. Bildiğiniz gibi kasıyor. Ölmeyeyim diye. Her şey ölmemek için. Aleyküm. Bak bak bak, kasışa bak, kasışa bak. Video arkadaşlar, ben kendi videolarımı izliyorum. Öyle bir kasıyor ki. Ben oynayınca o kadar kasmıyor. Videoda daha çok kasıyor gösteriyor. Sizde gözüken kasma kadar kasmıyor da. Evde yakın arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu videoya 3 like gelirse bu evi yıkacağım arkadaşlar. Onun yerine şu hayvanların yerini büyüteceğim. Öyle işte. Boş yere duruyor. Arkadaşlar bunları da göstereyim. Koyunlar böyle yemiyoruz. Tavuklar kasma. Tavuklar da çalmış ve aralarına hayvanlar giriyor. Nereden giriyor bilmiyorum. Ya, tamam, daha çok katmadan şöyle gireyim. Eşyalarımın hepsini bırakayım. Bir tane daha set. Set askılarım yok. Bu Minecraft'ta bir şey oluyor değil. Bu Minecraft'ta bir şeyler oluyor değil. Minecraft'ta bir gün gayipten şeyler olursa şaşırmayın. En sonda şeyimi koyayım. Elmaslarımı. <laughs> Elmasları şöyle koyalım arkadaşlar. Aleykümselam. Demirleri koy. Bunların hepsi bir araya koyulacak. Şunlar şöyle. Şöyle. Kemikler ne işe yarıyor? Bir hayvanlar için işe yaradığını biliyorum, bu kadar. Şunu da koy. Demirleri de koy.
Bu evi büyütürüz olmazsa. Küçük olacak. Bir gün iki katlı falan yaparız. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Kanka bakın, like atmıyorsunuz. O yüzden kanala video gelmemişti birkaç gün. Biliyorsunuzdur. Tamam mı? Kanala abone olup videoya da like atın.